Kolay gelsin.
Sağ olun.
Seniha Hanım nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Şebnem'le konuşuyorduk da İstanbul'da kalmaya karar vermişsiniz, duydum. Gelip bizzat ziyaret etmek istedim.
Çok iyi yapmışsınız. Buyurun oturun lütfen.
Teşekkür ederim. Yeni mekanınız hayırlı olsun Müfit Bey.
Teşekkür ederim.
Ne getireyim size?
Aa, lütfen rahatsız olmayın. Buyurun oturun, rica ederim. Ben bir sade kahve alayım, zahmet olmazsa. Çok şirin mekanmış. Tekrar hayırlı olsun.
Eksik olmayın.
Ben de kafecilik yaptım geçmişte. Sonra olaylar büyüdü. Bir şube, bir şube daha. Çekildim başlarından. Malum hepsinin tek tek başında durmak mümkün değil.
Görgüsüz herif ya.
Her zaman ilgilenmek gerekiyor. Yeniliğe de açık olmak lazım.
Haklısınız. Müfit de o yüzden çok çalışıyor.
Pardon, hesap alabilir miyiz?
Bir saniye. İzninizle.
İstanbul'a geri döndüğünüzde çok sevindim gerçekten. Neden vazgeçtiniz bilmiyorum ama çok iyi yaptınız.
Şebnem'i yalnız bırakmaya gönlüm el vermedi açıkçası. Yani insan yalnız olmayınca, birinin sorumluluğunu üstüne alınca...
Buyurun.
Şebnem'i ben kızım gibi hissediyorum çünkü yeğenim falan diyemem. Yani çok yakınız. O yüzden onu yalnız bırakmak istemedim.
Çok güzel. Tekrar görüşmek üzere Seniha Hanım.
Umarım çok sevinirim.
Size de kolay gelsin Müfit Bey.
Teşekkür ederim.
Yardım edeyim sana.
Yok yok, gerçekten teşekkür ederim. Yardım etmene gerek yok.
Müfit, sen bana bozuk musun?
Bilmem. Sen karar ver.
Harun Bey geldi diye değil mi?
Hayır. Burada kalma nedenini söylemedin diye. Tamam. Şebnem bunun için önemli bir sebep olabilir. Ama tek neden bu mu Seniha?
Tabii ki tek neden bu değil. Bunu söylemeye bile gerek görmedim ama. Özel hayatımı hiç tanımadığım bir adama niye anlatayım?
Ha, ondan söylemedin yani.
Tabii bu... Başka ne olabilir?
Bilmem.
Kırıcı oluyorsun Müfit.
Asıl sen kırıcı oluyorsun. Ben yeniden başlamak için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Gözünün içine bakıyorum. Ama sen elin tanımadığımız adamına birlikte olduğumuzu bile söyleyemiyorsun. Ya zaten evli barklı adam. Yani hala senin peşinde niye koşuyor anlamış da değilim. Belki de sen emin değilsin. Karar veremedin. Ondan böyle davranıyorsun.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Neyse, ben biraz dışarı çıkayım, hava alayım. Sonra konuşuruz.
Bir hayat yeter bize.
Hoş geldin.
Hoş bulduk da bütün bunları sen mi hazırladın?
Evet, ben hazırladım. Ama sakın mutfakta çok iyi olduğumu düşünme. Çünkü biraz kitaba baktım, biraz internete baktım. Onlar ne diyorsa ona göre hazırladım. Bu arada mutfağı da biraz dağıttım.
Ne önemi var canım? Düşünmen yeterli.
İyi. Hemen yemeğe başlayalım çünkü yemekten sonra bir işimiz var.
İşimiz mi var? Ne işi ya?
Ya o da sürpriz olsun. Çorba içer misin? Brokoli çorbası hemen getiriyorum.
Senin elinden zehir olsa içerim.
Gelsene.
Aa, bunlar ne? Toplanıyor musun yoksa?
Yok, toparlanmıyorum. Yerleşiyorum.
Ha?
Ama senin bana verdiğin dolap yetmedi. Yeni bir yere ihtiyacım oldu. Ben de sana sormadan bir şey yapmak istemedim.
Yani burası senin evin sayılır. Yani istersen duvarları bile yıkabilirsin. Umurumda bile olmaz. Gerçekten.
Müfit, ben yerleşiyorum. Temelli. Yani kalıyorum, burada kalıyorum. <laughs> Hiçbir yere gitmeye niyetim yok. Kararlıyım. <laughs>
Kal tabii.